Elazığ'da internet üzerinden yayınlanan bir dizinin oyuncuları Türk Kızılay Genel Başkanı Doktor Kerem Kınık'ın çağrısı sonrası kan verdi.
Elazığ'da önce itfaiye erleri, ardından internette yayınlanan bir dizinin oyuncuları kan bağışı yaparak Kızılay'ın kan stoğuna destek oldu. Yaklaşık yüz elli kişilik ekip öğretmen evi önünde bulunan kan bağış noktasına gelerek formlarını doldurduktan sonra bağışta bulundu. Dizi oyuncuları Elazığlı vatandaşların da bu kampanyaya destek olması için çağrıda bulundu.
Bütün oyuncu arkadaşlarımızla birlikte kanımızı verdik. İnşallah bir Elazığ olarak herkes duyarlı bir şekilde gelip kanını verir diye düşünüyoruz.
Türk Kızılay Elazığ Şube Başkanı Rahman Kızılkaya, Covid on dokuz hastalığından dolayı tüm Türkiye'de kan stoklarının dip noktaya vardığını ifade etti.
Yapmış olduğumuz çağrılara bugün Elazığ'ımızın Pus dizisi yönetmeni Sayın Ahmet Alan Beyefendi ve ekibi çağrılarımıza kulak vererek ekibiyle birlikte kendileri e, kan vermeye, kan bağışına geldiler. Ben öncelikle Ahmet Bey ve ekibine bu duyarlılıklarından dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ülke olarak zorlu bir süreçten geçtiklerini belirten dizinin yapımcısı Ahmet Alan, bu durumdan Türk Kızılay'ı da çok etkilendi dedi.
Kan stoklarının bittiğini hepimiz biliyoruz. Kızılay'ın yapmış olduğu çağrı, çağrıya dayanaraktan Pus ekibi olarak, ailesi olarak biz de bu kampanyaya destek vermek istedik. Belki bir öncülük olmuş olacaktır bizim sayemizde. Bütün oyuncu arkadaşlarımızla birlikte kanımızı verdik. İnşallah bir Elazığ olarak herkes duyarlı bir şekilde gelip kanını verir diye düşünüyoruz.
Kan bağışı yapmak için burada bulunduklarını belirten dizi oyuncuları da Elazığ halkını da kan vermeye davet ediyoruz dediler.
Buradan bütün Elazığ halkına sesleniyorum. Kan bağışı yapmak isteyenler burada bulunsunlar her zaman.
Halk olarak, e, Pus dizisi olarak e, gerekeni yaptık. Yani insanlık görevimizi yaptık. E, tüm Elazığ halkını da e, kan vermeye davet ediyoruz.